Yıl bin dokuz yüz yirmi. Türk milleti bağımsızlığı için büyük bir mücadeleye başladı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları yurt savunmasını göğsünü siper etti. Bağımsızlık ve millet egemenliği için o tarihi adımı atarak Millet Meclisi'nin Ankara'da toplanmasına yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide karar verdiler. Bizler BİL Koleji İlkokulu iki A sınıfı öğrencileri olarak biraz buruk olsak da bu yıl bayramımızın yüzüncü yılını okulumuzdan uzak büyük bir coşkuyla evlerimizi süsleyerek, bayraklar asarak, şiirler okuyarak yirmi üç Nisan günü saat yirmide de balkonlarımızdan bayraklar elimizde büyük bir coşkuyla İstiklal Marşı'nı söyleyerek kutlayacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan, inanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kur-, kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdunu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Ya-, yaşasın yirmi üç Nisan.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yol tut. Türklüğü umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum.
Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol kurtulan.
yirmi üç Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan.
Egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir, geldi yirmi üç Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim, geldi yirmi üç Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım, geldi yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Atatürk diyor ki, bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Ve unutulmamalıdır ki vatanı korumak, çocukları korumakla başlar.
Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yeri. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.